Şu anda karların yağmasıyla beraber doluluklar %100'lere ulaştı. Sömestr'de çok iyi bir doluluk bekliyoruz, yoğunluk bekliyoruz. Tatilciler için şu an hava zaten 10 numara. Kayakçılar havanın ve otelin keyfini çıkartıyorlar. Sömestr'in girmesiyle birlikte doluluklarımız daha da artacak. Güzel bir sezon bekliyoruz. Şu an otelimiz tamamen dolmuş durumda. Sömestr öncesi fiyatların da biraz daha uygun olmasından kaynaklı insanlar sömestrden önce son bir kez tatillerini gerçekleştirmek istiyorlar. Hafta sonları 3 kişilik bir aile konaklamak isterse 2000 lira, 2250 civarında konaklayabiliyorlar. Her şey dahil olarak otelimiz. Otelimiz her şey dahil çalışıyor. Sabah öğlen akşam yemekleri, gün içerisindeki yerli alkollü, alkolsüz içecekleri hepsine ikramımız oluyor. 5 çayı, gece geç çorbası. Otelimizde aynı zamanda canlı müzik oluyor her gece. Çocuklar için mini club, mini disco bulunmaktadır. Gün içerisinde de kayan keyfini çıkartıyorlar.
Yılbaşına karlı ve kayak sezonunu başlayınca hareketli ve dolu geçti. Yani geçen sezona kıyasla işte aslında bakarsanız birebir aynı. Hem yoğunluk açısından hem talep açısından birebir aynı. Geçen sene kıyasla hatta daha iyi diyebilirim. Bu sene sömestre, yani hemen önümüzdeki ayın 17'sinde başlayacak yarı yıl tatili daha da bir şey oldu. Talep edilen tarih oldu. Erken rezervasyonlarla başladık biz. Diğer oteller de başladı. Onlar biraz daha oturdu. Dolayısıyla Temmuz, Ağustos, Eylül ayında doldu sömestre. Hareketlilik en yüksek nokta diyebiliriz. Çünkü Uludağ'da hava da güzel şimdi. Kar da 1,5 metrenin üzerine çıktı. Şu an %100. Yani sömestreden şimdi beklentimiz demin de izah ettiğim üzere doluyuz. Bizim beklentimiz aslında şöyle. Çocuklu aileler geliyor. Buranın keyfini çıkartmaları.
Öyle hafif de olsa ki
Tehlike tarafı.
Ana.
Gel gel. Alayım kayağını. Hey kardeş. Bu işler de rahat ol. Ya bu kim? Tamam. Tamam. Tehlikeli. Gel. Gel. Dur, dur, dur. Sen de olmaz. Gel. Altını temizleyeceğim. Bir dakika. Bir şey alırız ya. Ha? Gel. Gel. Sen gel.